Saray'dan meclisteki kavgaya ilişkin açıklama. Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Ahmet Şık, Anayasa Mahkemesi'nin vekilliğinin düşürülmesi yok hükmünde kararına rağmen cezaevinde tutulan TİP Hatay Milletvekili Can Atalay için olağanüstü toplanan mecliste konuşma yaptığı sırada AKP'li vekillerin saldırısına uğradı. Araya giren DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit yaralanırken meclis merdivenlerinde milletvekillerinin kanları görüldü. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Ahmet Selim Köroğlu, sosyal medya platformu X üzerinden yaptığı paylaşımda saldırıyı savundu. Köroğlu açıklamasında, "Burası TBMM Dingo'nun ahırı değil, hakaret edersen cevabını da alırsın. Osman Kavala, Selahattin Demirtaş ve Can Atalay teröristtir" ifadelerini kullandı. Öte yandan meclisteki gerginlik devam ediyor, yaralanan vekillerin de tedavileri sürmekte.